Merhaba herkese, kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Bugün sizlerle güzel bir okuma gerçekleştireceğiz. Aklınızdaki insanın hayatının neresindesiniz? Seni hayatının neresine koyuyor gerçek manada? Ona bir bakalım neler söyleyecek. Beğenen ve abone olanların niyetine olsun. Bakalım. Burada e, ilk olarak size karşı böyle e, çok sevgisini belli edememiş gibi hissettim. Yani siz bu kişiden e, bir korumacı, sorunları çözer bir taraf beklemişsiniz ama o kendi hayatını sizden uzaklaştırmış gözüküyor. Yani bakın, kendi hayatındaki yükler, e, insanlar, sorumluluklar, bunları taşırken, bunlarla yorulurken sizi geri planda koymuş durumda. Yani özellikle geçmişte belki görüşelim istediniz, yeterli vakitleri ayırsın, erken dönüşler sağlasın ama bunları yapmadı. Ee, geç zamanlarda geri döndü, geç zamanlarda görüşmek istedi ve sizi bu konuda düşündürdü. Yani çok da mutlu olamadığınız gibi gözüküyor açıkçası. Ee, birlikte evet kavuşmak istediği, yan yana olmak istediği kişi sizmişsiniz. Yani sizinle görüşmek, yan yana olmak, vakit geçirmek e, sizmişsiniz gözüküyor ve gerçekten de sizi özlüyormuş, e, yakın hissediyormuş kendini açıkçası. Ve şu da var, bir kavuşma isteği de varmış sizinle. Ama tam bunları yaparken araya giren insanlar, araya giren durumlar olmuş olabilir. Bundan dolayı da geçmişte kendini bir anda geriye doğru çekmiş de olabilir.
Burada e, biraz kolay yolu seçmiş karşı taraf. Demiş ki hani hazırda ne varsa ben bunu alayım, götüreyim, hazıra geleyim gibi. Burada emek veren sizmişsiniz ya da aranızdaki bağ diyelim. Ama bu kişi e, hem emek vermiyorken hem de her şeye sahip olmak istiyor olabilir geçmişte. Yani ne yaşadığınız belli değildir. Gelir, hadi bugün şunu yapalım, hadi sana bunu yapayım gibi. Ama hani insan düşünür ki dersin hani sen benim hayatımın neresindesin de bunu istiyorsun gibi. Ama bunu düşünmemiş. Hep daha fazlasını isteyen bir kişilik olmuş. Burada da bir eşitsizlik olduğunu söylüyor aranızda. Geçmişte eğer siz beyefendiyseniz çok hanımefendi gibi olmuşsunuz. O da beyefendi gibi. Eğer siz hanımefendiyseniz çok fazla beyefendi gibi olmuşsunuz. O da hanımefendi gibi. Aranızda çok fazla bir dengesizlik, eşitsizlik, geçmişte yaşanan çok fazla sorunlar olduğunu söylüyor. Ama şu var ki de sizinle bir uyum, bir yakınlık hissetmiş bu kişi. Demiş ki aramızda çok yoğun bir çekim, bir yakınlık var, bir uyum var. Aslında burada sizinle görüşmeler de, yakınlaşmalar da bir nevi istemişti. Bakın burada tam hayatının e, nerede koyduğu belli değil. Yani onunla ilgili de bir şey söylemedi. Şu ana doğru bakacağız. Geçmişte büyük ihtimalle olaylar sadece yaşanılan e, hislerdi. Şu anda çok sessiz ya da e, olayları çok anlatmıyor. Kendini kapatıyor ve biraz da izliyor sizi, uzaktan bakıyor bir şekilde. Yönünü bulmaya çalıştığını söylüyor. Bakın şu anda sorguladığı bir yerde aslında. Diyor ki o benim hayatımın neresinde, beni nasıl etkiledi gibi. Yani bunları şu anla anda düşündüğünü görüyorum. İletişim dili çok kapalı. Ona odaklanırken yoruluyorum. Bir şey söylemek için. Çok ağır ve e, sürekli size de onu yapıyordur. Mesela bir kelime söyleyecektir, üstünü kapatıyordur. Açıkça söylemek yerine bulmaca gibi söylüyordur. E, kafa karıştırıyordur. Bir şeyler düşünürken çok yavaş çünkü bu kişi. Bakın şu anda hayatında bir temizlik yapmak istediği kararı almış. Demiş ki bana iyi gelmeyen, fazla gelen insanlardan arınmak istiyorum şu anda. Bu siz değilsiniz, bu başka kişiler, olaylar. Bir arınmak. Burada Ermiş kartı Başak Burcu'nu temsil eder. Ee, olgunlaşmadır, doğruyu gör, görmektir. Merkür Retro'dur. Merkür çünkü Başak'ta da çalışır. İkizler Burcu'nda da. Şu anda Merkür Retro'da gidiyor zaten. Bunun etkisi de var.
Ve şurada şey de hissettim. Yani geçmişte araya giren olaylar ve kişiler olmuş. Bakın bu illaki bir kadın bir erkek olmak zorunda değil. Ama şu mesela onun derdi olmuş bu koşmuş. Ailesinin derdi olmuş bu koşmuş. Arkadaşları bir şey istemiş bu gitmiş. Ama o ama bu derken hep başka şeyleri taşımaktan sizin sorunlarınız ve problemlerinizle ilgilenemeyen bir kişi haline gelmiş. Bu yüzden de hayatının hiçbir yerine sizi koyamamış. Ama şu anda hayatında ona fazla gelen durumlar olduğunu, bunları çıkarmak istediğini düşünüyor. Bunlarla da birlikte sizin hayatının neresinde olduğunu kendisi de sorgulamaya başlamış. Bence bu güzel bir şey. Ee, sorgulaması. Aranızda çok fazla bir hayal kırıklığı olmuş. Bu kişi sizi çok e, üzmüş gözüküyor. Kalbinizi kırmış. Ama e, şöyle bir şey söyleyeyim. Onun hayatı da şu anda hiç iyi gitmiyor. Hani tutunduğu durumlar e, olur ya, insanın hep bir şeyi vardır köşede tuttuğu, işte zaten şu şu şurada gibi. Ama artık bunların olmadığını görmeye başlıyor. Hayatında bir sallantı içerisinde aranızı da çok fazla sarsmış. Hani öyle bir yıkılmışsınız ki normalde toparlanması zor. Mesela senin gibi bir insan olmazsa sen de bunu biliyorsun. Bu şey toparlanamaz bir halde. Ve tam bu noktada, bakın bunu yaşadığı noktada artık size duyguları yükseliyor. Diyor ki işte o bana bunu yapıyordu, o bana şunu yapıyordu, şöyleydi, böyleydi derken sizinle olan arasındaki o tutku, o çekim, o aşk artık gözünün önüne gelmeye başlamış. Şu anda sizi koyduğu yer tamamen bakın aşk, romantiklik. Buradaki Venüs ve Mars var. Burada eril ve dişil enerjisinin zıttı vardı. Görüyor musunuz? Yani Mars erkekleri, beyefendileri temsil eder. Venüs kadınları temsil eder. Venüs çok daha böyle nazik, doğal, güzel bir gezegendir. Mars çok savaşçı, çok agresyonu yüksek ve ani ve çok atak, hızlı bir gezegendir. Şimdi sen bir kadın olarak çok Mars enerjide kullanırsan, tamam anlıyorum şu anda koşullar da öyle. Mesela bir kadının çalışması çok güzel ama ne oluyor? Şimdi sen E, artık erkek gibi her şeyi yapabildiğin noktada erkeklerin oradaki şey duruyor yani. Eril kısmı durabiliyor. Bir de şu olursa ki arada çok farklılıklar, bu da biraz geriye itebiliyor. Duygular değişiyor. Yani hadi o kısımları geçtim. Onlar o kadar önemli değil ama mesela maddi desteklerimiz, her şeyi bizim yapmamız, her şeye gücümüzün yetmesi. Burada şu demek oluyor. Bizim bir erkeğe ihtiyacımız yok ki zaten. O yüzden sürekli kadın tarzı erkekler çekersiniz. O da e, savaşamamış, hayatını tamamlayamamış, gücü olmayan, kendi kendine yetemeyen erkekler olur. Mücadele kısmı da sizde kalır. O yüzden e, yerine göre olmalıyız bence. Ya bir kırmızı ruj, ruj bile sürmek bir kadınlık aslında. Dişil enerjidir. Yani beyefendiler için de biraz şey olmak lazım ya. Duygularımızı çok belli etmemek lazım bence. Yerine göre yani. Hani e, normalde kadınların çok şey olması lazım. Duygusal hassasiyetli. Ama beyefendiler olduğu zaman da kadınların ilgisini çekmiyor. Aslında normal olan o. Ama şimdi kadınlar çok güç noktada olduğu için artık e, güçlüsünüz ya, kendinizden daha güçlü bireyler istiyorsunuz. Yani bu erkeksi gibi biraz e, şey hmm, yani kaba demeyeceğim ama daha böyle dik, bağımsız e, gibi tarzı istiyor artık kadınlar. Şimdi bakın burada e, tam bu yıkımdan sonra artık e, burada siz geldiniz. Artık hayatının gelecekte gündeminde olan kişi sizsiniz. Burada beyefendiler ve kadınlar da alabilir, fark etmiyor. Buradaki olay şu, e, kadın ve erkek ayrımı değil. Buradaki olay tamamen sizi gördüğü, yani bu kişiye göre çok vericiymişsiniz. Ee, anne gibi olmuş olabilirsiniz, baba gibi olmuş olabilirsiniz. Çok merhametli, sezgileri açık, e, hisleri kuvvetli. Hani e, kendinizden çok ödün vermiş olabilirsiniz. Bakın ödün verme kısmı güzel olabiliyor. Ama şu vardır. İlişkiler bir oyundur aslında. Yani kim ne kadar çok isterse o o kadar çok değerli oluyor. Çok azdır böyle iki insanın da aynı şeyi aynı derecede isteyip bir ilişki yaşadığı, çok zor yani. O ne oluyor? Bir sevgi oluyor, bir aşk olmuyor. Aşk çok yoğun bir frekanstır. Yani Aşkın olması için de biraz karışıklık olması mecbur. Çünkü düz, hep güzel giden bir şey o kadar duygularınızı canlandırmaz. Bak seversin. Mutlu da olursun ama bu. Yani o kadar yüksek duygular hissetmen mümkün değil. Ve bazen de şimdi psikolojik olarak hormonlarınız yükseliyor. Hani bazen aşk zannediyorsunuz ama hiçbir şey değil. Anılar, geçmişteki insanlar, baba temaları, anne temaları, e, bu arketipler sizi çekiyor. Yani orası da bir şey, biliyor musunuz? Ben bazen konuştuğum zaman da fark ediyorum. Yani bu kişi bazen bakıyorum sevmemiş, aşık bile olmamış aslında. Yani bu kadar şey yapmış ama altta bir aşk bile yok. Olabiliyor mu? Oluyor. E, bunları işte konuştuğumuz insanlar anlayabilir. Yani psikologlar anlayabilir. E, böyle tarot seansları veren benim gibi bakan insanlar varsa ki e, onlar anlayabilir. Sizinle konuşuyorsa şayet bilinçaltınızı görebilen kişiler sizi daha iyi tanıyor. Burada artık sizinle ilgili bakın daha güçlü ve daha kararlı olacağını söylüyor gündemine. Yani o benim hayatımda olması gereken bir kişi gibi düşünecek sizi. Ve bakın görüyor musunuz? Ee, nereden nereye gidiyoruz? Artık yıldız gibi bu kişinin gözünde parlayacağınız bir evre var ve birliktelik, evet. Şimdi gelecekte artık e, olabileceğim, benim için bir şans, benim için bir fırsat, olmak isteyeceğim bir kişi olarak gözünde parlayacaksınız. Onu söylüyor. Hayatının ne merkezinde olacaksınız? Tabii ki de ciddi gördüğü bir insan olarak olacaksınız. Bazılarınızın koşullarından dolayı hemen bir şeyler yapamayabilir. Ama burada şunu sorduk. Sen onun hayatının neresindesin onun için? Gelecekte gerçekten tek yerde olacaksın. Kalbinde ve ciddi ilişki olarak gördüğü bir kişi olarak olacaksın. Ama şu andaki durumlar öyle değil. Geçmiş zaten karışık. Şu andaki gündemde çok sessiz. Yani arayış ne olduğunu bilmediği ve gelecekte bu durumun daha da aydınlanacağını söylüyor. Bence gayet güzel bir okuma oldu. Umarım sizin için de güzel şeyler olur. Bana ulaşmak isteyenler yorumlar kısmına bıraktığım linkten ulaşabilir. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın, sevgiyle kalın.